Merhaba değerli arkadaşlar. H T M L video serimizle yirmi dördüncü dersimize devam etmeye çalışacağız. yirmi dördüncü dersimizde frame ve frame setlerin kullanımıyla ilgili dördüncü videomuzu gerçekleştireceğiz. Bu videomuz arkadaşlar ekrandaki indeks sayfasına şeklini çizmeye, yani kodlamaya çalışacağız değerli arkadaşlar. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde Ee, biz kod kısmına geçelim değerli arkadaşlar. Evet, ben e, geçen hafta e, yirmi üçüncü derste oluşturduğumuz e, dokümanları aynılarını yirmi dördüncü derse de yapıştırdım. Sadece burada yaptığım tek iş e, şu frameset e, kodlarını silmek oldu. Çünkü e, her tasarım için ayrı bir frameset kodu e, yapı özellik e, kullanmaktayız. O, o yüzden frame setleri sildim ve baştan tekrar e, daha anlaşılır e, kılmak için e, tekrar baştan yazmaya çalıştım değerli arkadaşlar. Tabi tasarım önce bakalım şöyle. E, tasarıma baktığımız zaman bir, iki, üç satırdan oluşmakta. İkinci satır ise arkadaşlar üç bölümden, yani üç tane e, sütundan oluşmakta. O yüzden e, bu sütunları biz tek satır olarak e, işleme alacağız. Tabi burada üst e, birinci satır, e, buradaki e, değerli arkadaşlar e, sayfanın e, iç kısmını oluşturan e, üç tane sütunu tek satır, e, yani ikinci satır, e, alttaki e, bölümü de alt banner'ı da üçüncü satır olarak e, almaya çalışacağız. Hemen isterseniz hızlı bir şekilde kodlarımızı yazalım. Kontrol C, Kontrol V, Kontrol V. Frame ilk frame S R C. Ee, burada banner gelsin arkadaşlar. Ee, S R C. Burada da menü yok, menü yoktu. Ee, içerik bir gelsin. Daha sonra şurada S R C eşittir içerik iki gelsin. Sanırım içerik üç yok. Hemen isterseniz onu da e, hızlı bir şekilde e, oluşturalım. S R C eşittir. Evet, içerik üç yok. Şöyle yapalım. İçerik iki dedim. Bu üç arkadaşlar.
Bir de en altta e, ne vardı? Frame, frame. E, en altta bir alt banner'ımız vardı. Bunu da e, ne oldu? Eklemiş olduk arkadaşlar. Ctrl S kaydedelim. İçerik üç yok. Hemen hızlı bir şekilde şu içerik ikiyi dosya farklı kaydet. E, <clears throat> ders yirmi dördün içine içerik üç olarak bunu kaydedeyim arkadaşlar. Tabi E, E, A dokuz sıfır bir. Bakın şöyle bir renk çıktı arkadaşlar. E, bu da Kontrol S yaptım. İçerik üçü kaydettim arkadaşlar. Bakın şu e, görüntüyü, indeks sayfasındaki görüntüyü oluşturmaya e, çalışmaktayız. Ben indeksimi açtım. yirmi dördüncü dersteki indeksimi Kontrol S görelim arkadaşlar. E, tabii çıkmayacaktır. Evet bakın e, çıkmadı. E, hani bütün olarak çıkmadı. Şu frame set'in içinde biz e, rows yazmadık arkadaşlar. Rows yani e, satırları getir. üç e, tane satır vardı. Bir, şu içerikler, içerik bir iki üç bir satırı temsil ediyordu arkadaşlar. yirmi banner kısmı en üst e, virgül içerik bir iki bir iki üçü yüzde altmış desem e, seksen, ha, en altı da isterseniz yirmi kısmı e, ya da şöyle yapalım, altmış diyelim, e, pardon on beş diyelim. İçerik kısmını şurasını da altmış beş, altmış beş, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Kontrol S. Bir bakalım arkadaşlar. Evet şöyle çıktı. Tam çıkmadı. Evet daha e, eksiğimiz var. E, diğer videolardan da hatırlarsanız bu içerik bir iki üçü üçe böleceğimiz için burada da frame set kodunu e, nedir? Kullanmamız gerekmekte. Kontrol X dedim. Bunları buradan kestim. Burayı yapıştırdım. Frame set'in içine e, satır olarak değil de sütun olarak kal, e, geleceği için cols yazdım arkadaşlar. E, bunların üçünü de yüzde yüz olarak düşünürsek, yani üçü derken içerik bir iki üç olarak e, yüzde yirmi beş, İçerik bir virgül yüzde elli, içerik iki yani orta kısım, içerik üç yüzde yirmi beş, bu da değerli arkadaşlar içerik üç arkadaşlar. Tabii biz şurada border'ı unuttuk. Ee, ekleyelim, border eşittir bir. Şuradaki frame sette de border ekleyelim. Bu da bir değerli arkadaşlar, border'ı Kontrol S dedim. Evet, görelim. Evet, şöyle geldi arkadaşlar. Alt banner görünmedi. Ee, tabii biz alt banner'ı yazmışız ama e, alt banner görünmemiş değerli arkadaşlar. He, şurada virgül yok, pardon. Virgülü koydum arkadaşlar. Kontrol S. Tekrar hızlı bir şekilde bakalım. Evet, sayfamız geldi. İsterseniz e, içerik biri yüzde yirmi yapayım. İçerik üçü de yüzde yirmi yaptım. Ee, iç kısmı yani içerik ikiyi de yüzde altmış yaptım. Hani biraz daha e, görsel açıdan e, daha e, nedir? Görsel açıdan daha hoş olması için e, sayfanın içerik bir, iki, üç e, kısımlarının büyüklüğünü değiştirdim arkadaşlar. Evet, e, buradaki temayı da tasarlamış olduk değerli arkadaşlar. E, sadece birkaç eksik e, vardı yirmi üçüncü videoda. yirmi dördüncü videoya kopyaladım. O eksik olan sayfaları ve eksik olan kodları e, yazıp e, nedir? Tasarımı elde etmeye çalıştım değerli arkadaşlar. Evet, bakın e, tasarlamaya çalıştığımız arkadaşlar e, indeks sayfasının e, yapısı bu. Tabi buradaki e, renkleri ve diğer özellikleri, e, temel özellikleri değiştirebilirsiniz. Evet, bu videomuzu burada e, bitti değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.